Gelin gelin.
Kimse yok mu abi?
Enişten panter gibidir Sertaç. Saklanmıştır bir yerlere, avını bekliyordur. Biz önlemimizi alalım. Saat kaç?
Ee, adamlar tepede abi. Her an matkap veya çekiç sesleri başlayabilir yani.
Hadi bayağı. Yıllar ne çabuk geçti o günler
Doğru çal lan.
arasında. Bir tel saç olup ayrılık görünmüşken yar tutmuyor elimden. Misafirim bugün ben. Aman! Yolculuk akşamlarına.
Ne oluyor ya? Manyak mısınız siz?
Hoş geldiniz enişteciğim. <laughs> Evde miydiniz siz ya? Biz de fasıl yapıyorduk.
Gündüz gündüz ne faslı oğlum?
Yaza merhaba faslı efendim. Bizim geleneksel.
He, arkadaşlar çok ısrar etti de kıramadık. Ee, bir şarkı çalalım mı? Bir istek var mı?
Susun ya biraz. Dilber Hanım aradı. Bu ne gürültü diye. Ya o cadıyla beni ne diye muhatap ediyorsunuz?
Ya o da iki kat tepeden nasıl duymuş bu gürültüyü anlamadım ki.
Ee, şeyin gürültüsü olabilir mi acaba abi?
Efendim? Eyvah.
Kele apartmanı başımıza yıkacaklar. Yöneticimizin kulağına şiş mi çakılmış, duymuyor mu? Yöneticimiz uyuyor mu?
Uyardık efendim, uyardık. Çalmayacaklar.
Neyi çalmayacaklar?
Fasıl diyorum, bitti.
Ne fasılı Tevfik Bey? Çatıda kıyamet kopuyor. Demikten sordurdum, tamirat varmış. Bu ne tamiratı, bizim hiç haberimiz yok, hafsalam almıyor.
Ne tamiratı yahu?
Aha bu.
Ne oluyor yukarıda?
Şey enişte, e, sanırsam e, baz istasyonu şeysi bu.
Ne?
Ya o kadar da dedim adamlara, tüh bak ayaklarınızı kırarım dedim. Eğer takarsanız dedim, hiç dinlemediler, ta- takıyorlar demek ki şu an.
Ee, biz kaçalım abi. Hadi cümleten yaza merhaba. <laughs>
Baz istasyonu mu dedin?
Evet Dilber teyze.
Bahane telefonlar için mi?
Ya tamam Dilber teyze.
B- bizim çatıda mı?
Ya Dilber teyze söyleriz sökerler Allah Allah.
Sökmesinler kadasını aldım. Allah razı olsun. En sonunda telefonlar çekecek. Kele bizim evden hiç konuşulmuyordu. Ya mutfağa pırtacaksın, ya şark köşesini oraya süneceksin. Allah sağ şükür.
Gidip söylüyorum. Alsınlar götürsünler onu buradan.
Abo, sen ne tuzsuz adamsın be. Onu elleme, oğa dokunma. Bu apartmanın mısmıl bir yerine uydu anteni de koymak lazım, asansör de koymak lazım.
Vallahi size katılıyorum Dilber Hanım teyze. <laughs> Asansör fikrine hele bomba.
Ben yönetici olduğum sürece izin vermem. Bir çivi bile çaktırmam.
O vakit yönetici başkası olur. Hak var, hukuk var, demokrasi var.
Ne demek o?
Hiç. Ben lafımı ortaya koydum, beğenen alır gider, beğenmeyen bırakır kaçar.
Yani bir yönetici seçimi mi yapalım diyorsunuz Dilber Hanım teyze?
Bak gençler ne güzel anladı. Allah canı yağla. Sen tepemizde oldukça bu apartmanda ne köy olur ne kasaba. Ben de adaylığımı koyacağım.
Demek öyle ha? Benim kimseden korkum yok. Bir haftada gecekonduya çevirirsiniz apartmanı. Hodri meydan.
Adana'mızın isodu olsun, şalgam suyu olsun, burgulu, kaymağı olsun. Size küçük bir erzak paketi hazırladık. Yerken bizi hatırlayın deyin.
Yönetici seçiminde tüm apartmana bir demokrasi dersi vermeniz dileğiyle.
İnşallah, inşallah. Maaş artışıyla ilgili vaatlerinize de güveniyoruz. Sosyal adalet sağlanmalı.
Apartmanı gecekondu yapacak. Uydu antenleri, baz istasyonları... Kaçak kat da çıkartır Allah bilir.
Merak etmeyin azizim. Bizim oyumuz her zaman sizin.
Bizim Adana'mızın isodu, şalgam suyu, kaymağı, burgulu ve e, meşhur rakısı.
Meşhur rakısı mı? Hiç duymamıştım. Adana'nın meşhur rakısı mı var ya?
Uydudan maç izlerken hem telefonla konuşur hem içersin oğlum.
Eyvallah.
Ya Dilber teyze, senin kendi inşaat şirketine cebren ve hileyle geceden sabaha kadar buraya bir asansör yaptıracağın doğru mu?
Gene yüz kardeşine ses etme. Asansörün yeri hazırmış dediler. Yarın sabah bak gör. Dilber Teyzenin sürprizleri devam edecek.
Sizden de bir hane içi demokrasi dersi bekliyoruz Volkan Bey.
Eyvallah.
Bahçemizi bir kafeye verecekmiş. Giren çıkan belli olmayacak. Oyunuzu bana verin, yoksa birkaç seneye burası alışveriş merkezi söyleyeyim.
Herkes balkonunu kapatabilecek kadasını aldım. İsteyen de istediği saatte tadilatını yapsın. Bura kışla değil ki. Apartmanımıza özgürlük gelecek kısmatsa.
Biz seçim rüşveti vermiyoruz. Sadece iyi yönetim vaat ediyoruz. yirmi yedi Mayıs'ta bu apartman nasıl bir idare hak ettiğini gösterecek.
yirmi yedi Mayıs'ta bu apartmanda bir devrim yaşanacak. Dilber Koçarslan'ın dönemi başlayacak.
Ama çok abarttınız bebeğim. Bu ne yahu? Bir şeyler için, gevşeyin. Üf, ben bunlardan yemem, yemem. Hadi öptüm. Hadi.
Beni dinlemeyirem. Bu kim be? Akşam senin temelli benim evde kalıyor. Gelinim deyi duyuracağım. Sakın ses etme, değil mi kızım? <laughs> Yoksa senin reyin sayılmaz. Vurmayın kapıya! Edepsizlik etmeyin! Sıranızı bekleyin!
Bir kat için asansör çağırıyorlar ya. Ayıptır ya.
Acelem yok. Kim vuruyor? Kaçıncı kat o? Aa, sabırlı ol bebeğim canım.
Kim bağırıyor ya?
Sen mi çektin ben aşağı?
Kusura bakmayın efendim, siz rahat gidin, sıkıştırmayayım.
Bence böyle bir apartmanda statükoculuğa yer olmamalı.
Aferin.
Efendim bir saattir iki sağırlar birbirlerini ağırlar, propaganda yapıp duruyorsunuz. Bırakın da Tevfik Bey konuşsun efendim.
Olmaz. Ben onu dinledim. Ben onu dinledim.
Nerede dinledin? Bir şey anlatamadım ki çenenden.
Planın projen yok ki neye anlatacağım?
Elimde dosyalar var.
Uy, tıkandım vallahi tıkandım. Ha, Allah tıkandım. Uy, tıkandım. Ha.
Biz geldik.
Cemler geldi. Gel evladım.
Ateşli tartışmalar sürüyor galiba.
Cem sigarayı bıraktı bir günde.
Başka türlü bir çocuk o.
Ortamda bir gerginlik var galiba. Ha? Bakın ben size sadece şunu söylemek istiyorum. Ben şimdi üç yıldır bu apartmanda yaşıyorum, tamam mı? Yani tamam aksayan şeyler de var ama genellikle her şey tıkır tıkır işliyor burada.
Bravo.
Yani böyle ufak tefek değişiklikler yaparak her şeyi mükemmelleştirmek varken neden sistemi yıkıp baştan kuruyoruz? Zaten çalışan saati neden tamir ediyoruz?
Bravo.
Bravo. Çok doğru.
Harika.
Maşallah. Harika.
Yok, biz de değilsin demiyoruz aslında da.
Ne?
Cem bizim damat.
Ah enişteciğim.
Ee, eski damat diyelim efendim.
Hem eski hem yeni, boş ver. Sen keyfine bak.
İlahi Tevfik.
Ee, yeni damat Burhan canım, değil mi?
Aman hiç açma o konuyu. Unutmaya çalışıyorum.
<laughs> Ay ilahi babacığım. <laughs> Ay, e, Cem enişte kurabiye yer misin?
Hayır.
Al bir tane al al al.
Hayır.
Ya niye? El cihizimle yaptım. Vallahi bak çok güzel. Al hadi gel. Niye?
Çünkü ben ekmek değil, kepekmek yiyorum. Sağlığımı ve formumu koruyorum.
<laughs> Ay Ay ne kadar espritüel.
Ne yiyormuş?
Zıplamaya başlayacaksınız. Ve diyeceksiniz ki niye daha önce portiş içmedim?
Cem?
Neden daha önce portiş içmedim? Portiş. Portakal suyu ve çileğin benzersiz ve baştan çıkarıcı karışımı.
Ne diyor?
Oğlum iyi misin?
Efendim?
Otur istersen.
Yok, iyiyim ben.
Portiş, portakal suyu ve çileğin benzersiz baştan
Oğlum zıplama, deprem oluyor gibi.
İçindeki vitamin ve mineraller enerji
Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Allah mesut etsin.
Neden daha önce portiş içmedim?
Vallahi bilemeyeceğim.
Portiş. Portakal suyu ve çileğin benzersiz ve baştan çıkarıcı karışımı.
Afiyet olsun.
Gene mi tık ayol?
Neyse, biz oylamaya geçelim.
Ah, bu ne ya?
Ya ışıklı ayakkabı, Allah Allah, çatıya çıkacağım, nereye basacağımı görebileyim diye.
Yapacaksın yani değil mi?
Tabii senin için her şeyi yaparım. Ayrıca hayat çok kısa, şimdi yapamazsam ne zaman yapacağım kızım?
Vay be, ben de yükseklikten falan tırsarsın sanmıştım.
Sen ne diyorsun ya? Ben senin her şeyi yaparım. Ralli yaparım, bungee jumping yaparım. Her şeyi ikinci baharımı yaşıyorum diyorum sana ya, anlasana.
Onu sonra konuşuruz da sen şimdi yavaştan yukarı çık. Pankartı da al.
He, He, Tamam.
Tamam mı? Hadi.
Şimdi bana şunun sözünü ver. Bu eylem bittikten sonrasında seni patenle gezdireceğim kucağımda, söz. Söz veriyorsun bana.
Söz.
Tamam.
Bu gerizekalı becerebilecek mi sence?
Peki o zaman Tevfik Kral'ın yönetici olmasından yana olanlar.
Dilber Koçarslanlı'yı lider olarak görenler.
Beşe dörtsünüz. Ben aldım.
Ne münasebat. Volkan oğlum da el kaldırıyor ama çekiniyor.
Tamam işte, çekimser oy.
Çekimser değil, çekingen. Delanlı gibi kaldırsan ya oğlum.
Affet enişte, aşk için. Ne yapacaksın?
Beşe dört. Ben kazandım.
Olur mu ya? Eşitiz.
Sen eski damadın oyununda sayacak mıyız? Depesi delik ki onun.
Ne, ne demek ya, Allah Allah. Aklıma esti öyle bir iki tane reklam sloganı söyledim diye.
Cem ne oluyorsun ya? Cem?
Şimdiye kadar üzdüğüm bütün kadınların yüzü hayaletler gibi karşımda beliriyor.
Kim onlar ayol? Kardeş hayalet görüyor. Oyu sayılmamalı bence.
Ay sen de her şeye karışmasana be. Aa!
Sizi demokrasiyi hazmetmeye davet ediyorum teyze.
Ay işim var canım, gelemem. Yetti be öf.
Lahaya! Bu senin için Sinem. Duydun mu senin için?
Ne yapıyor bu salak?
Baz istasyonunu sök! Pankartı as, in aşağı!
Burada manzara harika ha. Acayip güzel. Burada paten yapılır mı acaba? Öz! Duydun mu?
Ay düşecek, başımıza bela olacak şimdi.
E? Efendim? Burada adrenalin süper. Acayip bir adrenalin var burada. Buradan sonrasında dağa tırmanmaya ne diyorsun?
Önce işini bitirsen.
Tamam. Good, anlaşıldı. Bunlar senin işin bebeğim. Hızlı yaşa genç öl demişler. Aynen öyle. Görüyor musun beni, görüyor musun? Bak geliyorum, geliyorum ha. Bak bak geliyor.
Ya.
Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi bizim bu arkadaşlığımız sanal mıymış yani? Biz yalan mı olduk?
Ya ne alakası var kardeşim ya? Zaten internet üzerinden süper dostluğumuz var. Ondan sonra bunun face'i olsun, ne bileyim e-mail'i, chat'i olsun yani. Yüz yüze de biraz.
Çalışmıyor diyorsun.
Ya gerek yok, gerek yok. Ya bu da bir arkadaşlık türü, öyle düşün yani. Mesela ne bileyim asker arkadaşlığı, ondan sonra iş arkadaşlığı, ne bileyim işte. İnternet arkadaşlığı bu da.
Yani, yani.
Ay dikkat et!
Ne oluyor ya? Ha.
Burhan abi mi o?
Ya bu sizin ofisteki herif değil mi?
İntihar etmeye mi çıkmış o ya?
İnanmıyorum abi ya. Ben bu yaş tahmini testini yanlış hesaplamışım. altmışında öleceksin dedim adama. O yüzden olabilir mi?
Ya sen ne diyorsun? Herif manyağın teki, kesin o yüzdendir.
Ama aslında seksen beş çıktı.
Ya söyle kurtar o zaman. Burhan abi!
Ee, Burhan Bey! Burhan Bey!
Tanrıverdi! Ne haber oğlum?
Burhan abi!
Burhan Bey! Pardon. Bu Burhan Bey! Yanlış hesaplamışım.
Ne diyorsun ya? Duymuyorum. Ne anlatıyorsun oğlum?
Burhan Bey! Bilgisayarda bir hata olmuş. seksen beş yaşına kadar yaşayacaksınız.
Yanlışlık mı olmuş? Kaç?
seksen beş yaşına kadar yaşayacaksınız.
Ne? seksen beş mi? Lan oğlum kırk dokuz yılım mı var benim yoksa? Sök çıkar. Ne oluyor lan? Ulan ben daha geçmişim ya. Anam! Oğlum burası çok yüksek lan. Kaçıncı kat burası? Anam ne oluyor? Tırsıyorum oğlum.
Aa!
Aa! Oğlum kurtuldun abi.
Eyvah eyvah! Burhan abi sıkı tutun oraya. Ne oldu sana birden ya?
Ölmek için çok genç olduğunu anladı galiba kardeşim.
Oğlum ki, kim çıkarttı lan beni buraya? Oğlum aşağıya hiç bakamıyorum. Oğlum yardım edin bana lan. Oğlum elim ayağım titriyor. Başım dönüyor lan.
Burhan abi! Burhan abi!
Çok fenayım oğlum, yardım edin bana lan.
Sıkı tutun, sıkı tutun oraya.
Oğlum ölmek istiyorum.
Pankartı as, pankartı!
Ya o pankartı ben senin bir yerine asmayı biliyorum ama ben. Alın şu tepsisi şuradan. Ya Makbule'yi çağırsın, o, o beni kurtarır.
Kim?
Makbule abla istiyor.
Ortada bariz bir zafer var ama kutlamalar engelleniyor. Niyeyse.
Ay ben bunu boğacağım yalnız ha.
Aa, aa.
Ya dışarıdan bir bağırışmalar mı geliyor ne?
Yok oğlum yok, onlar senin kafayın içinde. Allah sen bilirsin.
Tam bir eşitlik var. Ne yapacağız?
Ay bilmem ki şekerim.
Osman'a söyleyek de en güzeli bu apartmanı yıktırıp on iki katlısını daha yaygınını yaptırtmak. Herkes kazansın değil mi amma?
Ne? Kafanızda hep bu plan vardı demek.
Dilber Hanım'a bırakamam. Ne pahasına olursa olsun yönetici ben olmalıyım. Ben.
Mak... Merhaba Ma Makbule abla. Burhan abi dama çıkmış seni istiyor ya.
Ne diyorsun sen ya? Aa. Aa.
Burhan mı? Burhan damadım. O da artık bizde oturuyor. Onun da oyu var.
Ne zamandan beri?
Bu kara kuru kız senin gelinin olduğundan beri.
Tevfik.
Makbule yürü.
Anacığım niye çıkmış dama ya? Hava serin falan diye mi? Ay bir şey desene. Baba yürü.
ya Ben de anlamadım ki ya.
Enteresan. Burhan'la eşitlik bozuluyor tabii. Tevfik Bey yine yönetici oluyor. Kaderin cilvesine bakın ki Tevfik Bey gibi biri Burhan gibi birine ihtiyaç duyuyor.
Demokrasi işte.
Makbule nerede?
O çatıya çıktı.
Ne?
Burhan Bey! Sıkı tutunun, ben geldim.
Makbule sen misin?
Anacığım ne işiniz var sizin burada ya?
Ya bir, bir süreliğine böyle bir şey oldu. Neyse ki geçti.
Ay dikkat dikkat! Dikkat Burhan Bey! Burhan Bey, Burhan Bey. Şimdi, şimdi sakin olun tamam mı? Işığa bakmadan yavaş yavaş bana doğru emekleyin Burhan Bey.
Yap yapamıyorum Makbule.
Yavaş.
Şu anda altıma yapabilirim ya.
Yavaş. Burhan Bey. Biliyor musunuz? Aşağıya geldi babam sizin için. Babam ışığa da bakmayın.
Ne? Avukat mı geldi?
Avukat mı? Sakata geliyoruz abi, hadi gidelim.
Ana! Ay!
Makbule! İn aşağı!
Burhan Bey'i almadan inmem!
Çok korkuyorum babasım.
Oh. Korkma. Sakin ol. Ağır ağır.
Oğlum deseniz belki.
Oh. Sakin ol oğlum. Dikkat et. Bak ben buradayım. Sana ihtiyacım var.
Ne değil?
Sana ihtiyacım var diyor.
Sen benim damadımsın. Oradan sağ salim inersen bu apartmanda bizimle beraber oturabilirsin.
Oo.
Gerçekten mi? Size taşınabilir miyim babacığım?
Evet.
Allah'ım çok mutluyum ya.
Eyvah.
Ay dur abi dur.
Burhan Bey dikkat dikkat ne olur sıkı tutun Burhan Bey. Burhan Bey. Burhan Bey. Sıkı tutun.
Hadi şimdi bana doğru emekleyin. Hadi.
Sütçüoğlu Rezidansı'na tekrar taşınabilirim.
Evet, evet dikkatli olun ne olur. Hadi bir adım daha. Hadi bir popo daha. Bir daha. Hadi bakalım.
Geliyorum.
Hadi güzel şeyler düşünün.
Ah, başarabilirim Makbule.
Güzel şey. Başarabilirsiniz Burhan Bey.
Ah, geliyorum Makbule.
Geliyorsunuz. Hadi.
Oh.
Allah'ım, Allah'ım.
Sütçüoğlu Rezidansı bir mutlu günler. Ay.
Oh, Allah'ıma şükürler olsun.
Allah.
Allah'ım çok duygusal ortam.
Kurtuldunuz Burhan Bey.
Evet kurtuldum, başardım Makbule.
Ay bir dakika ya. Ay ne yaptınız kendinize siz böyle kart zımparalar gibi Burhan Bey?
Şimdi burada olmaz Makbule. Aşağıda anlatırım ben sana.
Aa, babam kabul etti, eve dönüyorsunuz.
Ay çok mutluyum Makbule kız.
Şimdi o Dilber cadısının suratını görmek istiyorum.
<laughs> Yapma yapma. Yapma kız. Yapma kız.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.